Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere ve her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz ve konuğumuz ilginizi çekecek, sizi ekran başına kilitleyecek diyoruz. Access Bars eğitmeni ve Access Beden Prosesleri eğitmeni Sayın Huriye AKDAĞ bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba. Evet, ne kadar güzel bir enerji, ne kadar güzel bir renk var sizde. Ama şimdi bu rengi, bu enerjiyi, yani Huriye AKDAĞ, biz sizin dilinizden dinlemek istiyoruz, tanımak istiyoruz sizi.
Evet, Huriye AKDAĞ kim? <laughs>
Kim?
Ben Huriye AKDAĞ, İzmir'de yaşıyorum. Aynı zamanda başka bir işle de uğraşıyorum. Access Bars diğer kendim şifalandıktan sonra uyguladığım ve aşık olduğum, sizin tanımınızda işkolik, evet işkolik olduğumu Access Bars'la keşfettim. Evet, hep çalışıyorum, hep çalışıyorum ama hep mutluyum. İki işimi aynı anda yapıyorum. Yeri geliyor, evet, seanslarım gecenin 12'sinde birinde bitiyor ve evime o zaman ulaşıyorum. Ya da evimden seans yaptığım danışanlarımı 12'de 1'de gönderiyorum. Hep enerjik, hep mutlu. Bunlar Access Bars sayesinde. İyi ki hayatımda, iyi ki tanıştım diyorum.
Evet. Peki nasıl tanıştınız ve özel hayatınız Access Bars neresinde?
Güzel soru. Evet, nasıl tanıştım? Aslında ben 3 yıl önce kişisel gelişim alanına girdim. İlk Access Bars'ta tanışmadım. Diğerleri benim için basamaktı. Evet, önce subliminal telkin, biyoenerji, nefes eğitimi ve Theta Healing derken en son Access Bars. Ve Access Bars'a başladıktan sonra evet basamak olarak aldım ama sadece Access Bars dedim. Çünkü gerçekten kalıcı olarak iyileşmeyi bende sağlayan Access Bars'tı ve çok kolaydı. Diğer yöntemlerdeki gibi kazımak yok, işte o travma anına gitmek yok. Tamamen kolay bir şekilde çözülüyor her şey. Kendimde de çok kolay çözüldü, çok hızlı çözüldü. Artık kuantum dolaşıklarını kullanıyoruz. Tamam, 32 noktaya dokunuyoruz, barlara dokunup çalıştırıyoruz enerjiyi, travmaları atıyoruz ama bir taraftan soru soruyoruz. Çok eğlenceli ve sorularımızın kuantum dolaşıklarıyla evrenden bize gelmesi, aa bunu ben zaten seçmiştim değişimiz derken evet biz seçimlerimizi yaşıyoruz. O seçimleri yaşamak bende heyecan yaratıyor ve gerçekten mutlu ediyor.
Evet, seçimleri yaşamak dediniz. Keşke hepimiz gerçekten seçimlerimizi yaşarken bunlar bizim seçimlerimiz, evet biz bunları yaptık, biz bunları aldık deyip kabullenebilsek ve bu kadar enerjik, mutlu bir şekilde devam edebilsek.
Evet.
Sorun orada değil mi? Onu yapamıyoruz.
Evet, şimdi o zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
İyi ya da kötü her şey bizim seçimimiz. Gerek korkularla, gerek oluşturduğumuz direnç ve bariyerlerle onu biz yaratıyoruz. Ben boşandım. Boşandıktan sonra bu işe girdim. Evet, boşanmak benim seçimimdi. Ama bunu şu an biliyorum. O zaman değildi. O zaman onu suçluyordum. Ama ben zaten boşanma korkusuyla, işte evliliğimin yürümemesi korkusuyla bunu ben yaratmışım. Bilinçli ya da bilinçsiz. Ben böyle dediğimde insanlar belki algılayamayabilirler. Yani ne olursa olsun hasta olmak bir seçim. Evet, çocukken bir şekilde hasta olduk. Annemiz babamız bizimle çok ilgilendi, çok sevgi verdi. Evet, hasta olursam annem babam benimle ilgilenir deyip bilinçsiz olarak bir seçim yaptık. Pek çok insan hastalığı bırakmak istemez. Yani ağzında evet iyileşmek ister ama ben çünkü birkaç seans yapıp da iyileşmeyi görüp seansı kesip hastalığa tekrar tutunan insanlar tanıyorum. Ama sözde iyileşmek istiyorlar. İstemek yetmiyor ki. Gerçekten cesur bir şekilde seçmek gerekiyor. Ve ben 3 yıl önce bu işe başladığımda henüz evliydim. Ve dedim ki avuç avuç ilaç kullanan biriydim ben.
Hı hı.
Fibromiyalji, Meniere gibi hastalıklarım vardı. Mutsuzdum, yataktan kalkmaya enerjim yoktu. Evet, bugün niye başladı ki, bu güneş niye doğuyor ki, olsa ya uyusam ya falan modunda. Ama şu an ben saat 7'de uyanıyorum, hep enerjikim bir şekilde. Ve o zaman dedim ki bir ortamda bu 10 bin liraya mal olsa, 20 bin, 50 bin, kim ne derse bu hastalıklardan artık tamamen bunları bitirmek istiyorum. Ve tamamen mutlu bir yaşam istiyorum. Kaç paraya mal olacaksa seçiyorum, istiyorum dedim. Ve biz evimizdeki misafirler gittiğinde eşimle tartışmıştık. İşte sen beni hiçe sayarak nasıl böyle bir karar verebilirsin demişti. Ben de dedim ki bu hayat benim hayatımsa, bunu değiştirmek benim şeyimse ve ben kendi paramı kendim kazanıyorsam senden bir şey istemiyorum ve ben hayatımı değiştirmeyi seçiyorum. Ve ben o gün o hayatımı değiştirmeyi seçtim. Ve gerçekten çok güçlü bir şekilde seçtim. Evet, önüme engeller çıktı, pek çok engelim çıktı ama engeller beni durdurmadı. Etrafından dolaştım engellerin. Eğer önünüzde bir taş varsa etrafından dolaşın ya da o taşı kaldırdığınızda belki de o size katkı olacak. Ve bu bakış açısıyla ilerlediğim için de gerçekten hayatımdaki herkes bana katkı.
Evet.
Evet, beni dolandırıyorsa bana bir katkısı var, bana bir şey öğretiyor. Bana yalan söylüyorsa bir şey öğretiyor. Artık direncim yok o yüzden ve yargısızım. Access de zaten bize yargısız ol diyor. Yargısızlık. İyi yok, kötü yok, doğru yok, yanlış yok diyor. Her şey sadece ilginç bir bakış açısı diyor.
Ve ben evet, tamamen nötr.
Tamamen nötr.
İşte zaten o hani barlarımız, çubuklarımız karşılıklı ve kutupluluk ve o kutupları biz nötre getiriyoruz. Orta noktaya kutupları orta noktaya getirip nötre getiriyoruz. Ve nötr bakış açısız olduğunuzda hayatınızda her şey akıyor, gidiyor. Mutlusunuz. Sıkıntılar kendiliğinden çözülüyor. Olduğunda soruları soruyorsunuz evrene, çözüyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olabilir? Ha tabii Access Bars alıyorsunuz. Access Bars ne yapıyor?
Evet.
Geveze zihnimizi susturuyor en önemlisi. Vır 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 sizi yoran o zihni susturuyor. Bunun yanında işte bakış açılarınızı değiştiriyor. İşte bu iyi kötü dediğiniz, yargıladığınız bunları götürüyor. İşte travmalarınız, acılarınız, anılarınız nerede ne kodladıysanız, nerede bilinçsiz olarak seçim yapıp hayatınızı bu hale getirdiyseniz bunları fark etmenizi ve değiştirmenizi sağlıyor. Seans esnasında bunlar değişiyor. İşte babanıza mı öfkelisiniz, neden öfke duyuyorsunuz? Onun işte aslında öfkelenmenizin sizden kaynaklı olduğunu anlıyorsunuz. Onunla ilgili perdeyi açıyorsunuz ve o değişiyor. Bir bakıyorsunuz babanızla iletişiminiz düzelmiş. Bir bakıyorsunuz başka bir şey, başka bir şey derken mesela bir seansta benim arkadaşım 6-7 yıldır babasıyla görüşmüyordu. Babasıyla barıştı. Bir başkası kardeşiyle sorunlar yaşamış. Seans sonrası bir hafta sonra kardeşiyle barıştılar falan filan. Çünkü bakış açılarınız değiştiği an yani her şey değişiyor.
Peki, az önce bahsettiğiniz şu beynimizdeki vır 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 ses, yani sabotajcı diyorum ben ona.
Evet, öyle.
Sürekli olumlu olan düşüncelerimi sabote ediyor benim.
Sürekli.
Onu nasıl bastırabiliyoruz?
Bastırmıyoruz, susturuyoruz. Barsla.
Susturuyoruz.
Barsla. Evet, zaten ilk şeylerden bir tanesi bu. Bars'ın etkisi ve Bars seansından sonra danışanlarımız ilk söylediği şey, bomboşum ben şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Tepkileri bu. Evet, düşünemiyorlar. Çünkü zihin sustu. Artık bilinçten işlemeye başlıyorsunuz. Zihni devreden çıkardığımızda biz artık o Access'in bilinçlilik sistemine geliyoruz. Çünkü bilinçsizlik yargısız olarak bakmak, alıp kabul etmek, ayırt etmeden alıp kabul etmek ve ona geldiğinizde zaten bilinç akmaya başlıyor ve siz ne biliyorsanız onu ortaya çıkartıyor. Access'in sloganlarından bir tanesi bu. İnsanların ne bildiğini fark ettirmek, ne bildiklerini öğretmek. Yani bu şekilde. Yani sen zaten her şeyi biliyorsun.
Evet.
Kimseye de ihtiyacın yok ve bunu Access Bars'la ve Access'in diğer araçlarıyla fark ediyorsunuz.
Evet. Ve evren de bize yardımcı oluyor, değil mi?
Kesinlikle kuantum dolaşıklarıyla bize yardımcı oluyor. Bilinçaltınızı temizliyorsunuz. Soruları gönderiyorsunuz. Cevap aramıyorsunuz. Ama biz soru sorarız. Evet, sonuçlarını düşünmeyiz. Soru sorarız. Ve evren bize onun cevabını getirir. Evet, bazen sorduğumuz sorular ya da seçimlerimiz beğenmeyebiliriz. Ama her zaman seçimlerimizi değiştirme şansına sahibiz. Ve sorularla güçleniriz.
Çok güzel.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Peki, bundan daha iyi nasıl olur? Peki, öyleyse bundan daha iyi nasıl olur diyerek ikili ilişkilerimizi, Maddi durumumuzu, bir takım psikolojik sorunlarımızı ya da gerçekten bedenimizi rahatsız eden, modern tıpla birlikte çözmeye çalıştığımız bir takım rahatsızlıklarımızı çözebilir miyiz?
Tabii ki.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Access Bars ve sorular. Benim erkek arkadaşım da şu an gerçekten hani benim bakış açım tabii ki oldukça yolunda giden, birkaç yıl öncesine göre çok çok daha iyi olan ve doyuma, hani duygusal anlamda doyuma ulaştım. Gerçekten çok güzel bir ilişkim var ve bu Access Bars'ta her geçen gün daha da güzelleşiyor. Evet, psikosomatik hastalıklar, zaten hastalığın çoğu psikolojik kaynaklı. İşte bir danışanım 2 seansta panik atak rahatsızlığı iyileşti. Bir danışanımın yine 2 seansta şekeri 400'den 200 civarlarına, 198-200 civarlarına düştü. Yani bunlar mümkün. İşte para, evet. Ben daha önceki işimde, tek işimde yarattığım parayla hayatımı işte 2500 lira gibi bir parayla sınırlarken niye sınırlıyorum ki dedim. Ama şu an hayatımda gerçekten benim bile hayallerimin ötesinde para yaratabiliyorum. Ve bana gerçekten 3 yıl önce birisi böyle deseydi, evet sen bu işinin dışında da para yaratabileceksin ve gerçekten hayatında her şeye sahip olacaksın deselerdi inanmazdım. Evet, son 3 yılda evim var, arabam var.
Mutlu bir yaşantınız var.
Evet, evet, mutlu bir ilişkim var. Annem, babam, ben değiştikten sonra onlar değişti. İşte annem eleştirel bir kadındı, beni eleştirmeyi bıraktı. İşte babamın kendine güveni arttı. Onunla ilgili şeylerimiz, problemlerimiz çözüldü. Ve gerçekten artık her anlamda mutlu bir aileyiz. Hayatımızda mutluluk var, bolluk, bereket de var, her şey var. Bundan daha iyi nasıl olabilir?
Bundan daha iyi nasıl olabilir? Demek ki sihirli cümle bu.
Bu.
Bunu kodluyoruz.
Ama tabii bunun gibi pek çok soru. Bu en güçlü sorulardan birisi. Tek sorumuz bu değil.
Değil. Öyleyse mutlak suretle yine destek almamız gerekiyor.
Evet.
Danışmamız gerekiyor ve seanslar süresince eğitimler, evet eğitim de alabiliriz.
Hı hı. Ve eğitimler. İsterseniz eğitim de alabilirsiniz. Uygulayıcı da olabilirsiniz.
Evet ama ilk etapta tabii ki seans.
Hı hı. Seans. Hı hı.
Öncelikle bir takım yolunda gitmeyenleri daha iyi nasıl olabilir diyerek yoluna sokmalıyız.
Evet.
Ondan sonrasında mutlak eğitimler gelecektir.
Hı hı.
Peki danışanlarınız daha çok hangi konular için size geliyor?
Kilo ile gelen var.
Kilo çok önemli.
Kilo, evet, kilo vermek. Bir erkek arkadaşım 4 seansta yaklaşık 7-8 kilo verdi.
Sonra sağlık problemleriyle geliyorlar. Artık Bars'la birlikte beden proseslerimiz var. İşte bağışıklık sistemi güçlendirici, gençleştirici, işte bel fıtığı için, boyun fıtığı için, işte sihirler, benler vesaire bunlar için. Başka işte şeker, tansiyon gibi hastalıklar için hepsi için geliyorlar. Hepsi için farklı farklı gelme durumuna göre farklı beden prosesleri de, beden süreçleri de uyguluyoruz. Proses süreç demek bu arada. Bunları da uyguluyoruz. Önce bir bars yapıyorum. Tabii bir bilinçaltını temizleyelim. Sonra da hangi beden prosesini uygulayabiliriz? Soruyoruz, bakıyoruz. Hangisi uygunsa kişiye göre bu prosesleri uyguluyoruz ve insanlara katkı oluyoruz. Ha, sigarayı bırakabilir insanlar Access Bars'la. Sonrasında işte dikkat dağınıklığı çocuklarda, hiperaktivite bozuklukları, bunlara da iyi geliyor. Sonra hayatınızdaki stres, iş değişikliği, işinizi beğenmiyorsunuz. Evet, ben daha iyi bir iş istiyorum. Evet, buyurun gelin çalışalım, daha iyi bir iş bulalım. Ki bir arkadaşım 2 hafta sonra yaklaşık işini değiştirdi. Bir arkadaşım iş buldu. Evet, sevgilim yok, benim hayatımda sevgilim olabilir mi deyip gelenler. Evlenmek istiyorum ama hiç kimse yok diyenler var. Yani evet, birkaç arkadaşımız Access Bars'tan sonra evlendiler. Evet, her şey mümkün Access'le.
Her şey mümkün.
Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize bu neler mümkün ya da bundan daha iyi nasıl olabilirle ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Neler yapmalılar?
Neler yapmalılar? Tabii her şey seçim. Öncelikle gerçekten ne istiyorlar? Bunu bir seçmeliler. Korkusuzca. Evet, değişmek istiyorlarsa değişmek. İşte ilişkilerini düzeltmek istiyorlarsa düzeltmek. Seçim yaptıktan sonra işte ben ya da bir başka Access Bars uygulayıcısı, eğitimcisi, yani bununla karşılaşabilirler. Çünkü illaki bana gelmeyebilir. Sizin enerjiniz beni yani çekilmeyebilir, beni tutmayabilir. Bir başka kişiye çekilebilirsiniz. O size şifa olacaktır, katkı olacaktır. Böyle bir rekabet duygumuz da yok zaten. Kim kimden şifalanacaksa ona gidebilir ama her şey seçim. Seçtikten sonra her şey mümkün. Ben onu da gördüm. Yaradan o yolu siz seçtiğinizde açıyor. Kuantum dolaşıkları açılıyor. Her şey açılıyor. Bir bakıyorsunuz imkansız dediğiniz her şey imkanlı hale gelmiş. Seçmekten korkmayın diyorum. Soru sormaktan korkmayın diyorum.
Sadece soru soralım, cevap aramayalım.
Evet.
Evren zaten cevabı verecek bize.
Verecek. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş buldum.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, gördüğünüz gibi her şey mümkün aslında. Access Bars eğitmeni, Access Beden Prosesleri eğitmeni Sayın Huriye Akdağ'ı ağırladık. Hoşçakalın.